yarpaq tomato hazırlayaxdı mənim içində orta yağlı qeymə düyü, yumru düyü, pulpağa nanə, şüyüd, soğan, duz istidı sarı kök. Biraz da su qatdım, ha belə ət açmaq üçün əridilmiş kərə yağı. Yarpağı mən qaynatmıram, çünki təzə yarpaqdır və belə isti söncünə qoyursan, səs yəni tez bir zamanda belə 2 dakika hazır olur. Böyle küçük küçük büktüm. Ağaca. Böyle. Böyle bükmeye devam. Sonunda bunu büktüm bitirdim. Etten geri kaldı. Bunu da kovuracağım. Biz içinde düğü var. Adeten düğü vurmuram ben. Hem de var vadimcan biber bile 3 fayda olmasına katacağım. Reyhan elave diyeceğim. Onu da pişireceğim inşallah.